Arabamı maalesef ki çekici geldi, çekecekler. Çok üzülüyorum. İlk arabam. Çok üzülüyorum. Siz de üzülüyorsunuz belki. İlk hesabımı dizdiğim araba bu beyler. Yani mecburiymiş. Yapacak bir şey yokmuş. Arabayı da yavaş yavaş çıkartayım da. Allah'ım inşallah bir çizik olmadan çıkartırız. Of. Allah'ım inşallah gideriz. Normal gideriz hem de. Gidiyoruz beyler. Hakkımızda hayırlısı. Yavaş git bari ya. Beyler gidiyoruz ya. Yapacak bir şey yok. Mecburi gidiyoruz hem de. Öyle bir gidiyor ki beyler. Yavaş da gitmiyor ya. Ben burada gaza basıyorum da. Dur! Bu adamın seslerini de. Benim değil. Hatırladım. Allah'ım inşallah arabaya bir şey olmaz. Bir anda girdi oyuna. Arabayı indiriyoruz tabi. Yavaş hayvan ya. İyi, araba gitti. Bir dakika, ne yapıyor bu? Bana bir şey dedi, dur dedi. Borç yerine sana bunu vereyim dedi. Aga be. Çok teşekkürler, hadi görüşürüz. Gel al. Videoyu kapatmayı unuttum.